Böyle mutluluk bazen bir adım yakınına kadar geliyor. Böyle elini uzatsan tutacaksın ama tutamıyorsun. Sonra kaçıp gidiyorsun. Yani üç günlük yalan değil arkadaşlar. Bugün varız, yarın yokuz. Sonuç itibariyle filmin sonunu ben de merak ediyorum. Oh! Şu anda bir şey var, onu atamıyorum. Böyle bir bağırmak istiyorum ama kimsenin olmadığı yerde. İşte onu yapamıyorum, var. Şehir baş, ekibim Hayatı dolu dolu yaşamak güzeldir. Kimseyi kırmadan, kimseyi üzmeden. Hepimizin insan olduğumuzu hatırlayarak yaşamak daha güzeldir. Boş ver.